Bu albümün içinde geçen bütün şarkı sözleri olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlardan meydana gelmektedir. Eğer duyduğunuz birkaç kafiyeli sözcük yüzünden hayatınızı olumsuz yönde etkileyen ve genel ahlak kurallarının dışında davranabilecek saçma sapan kararlar alabilecek kadar geri zekalıysanız, Yeah. Şimdi ağrı var Alkolün yan etkisi Dünyayı mahvet Biz tanrı mahvet bizi Para lanet bir şey Hayatın tam yetkisi Sağ fanlarım Beni sizler var ettiniz İyi de fakirsin Ve hiç fanın yok Oo, oh, haklısın Kimse beni tanımıyor Hala hiç param yok Hiçbir yerde adım yok Bu yüzden de bu şarkı Fani değil Hardcore Herkes rapçi oldu Kaptırıyor veren kolu Aslısı orospu olan Bir ton MC Kerem dolu Bazen diyorum ben ne moruk Ne yapsam melankomu Ama sonra diyorum ki Siktir ve geber ton Ama merak ediyorum biliyorsan derdin aslını Ben kesip parçalarını ayırdım Kendi aslımı Artık Jack tarih oldu Daha şeytani doğdum Artık yeni adım karın Jack garip oldu Çünkü ben hayatı ciddiye alan Biz olmadım şimdiye kadar Bundan böyle de ol deme bana Çünkü siklemem La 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 Ne olursa olsun değil Ciddiyim dostum hiç sikimde değil Dediğimi duydum hiç sikimde değil Siktir hayatı la, la la Maskeleri takarsa halk sever bizi evet. Ve bahse girerim maskot eder gazeteler bizi Ama ben can sever dinleyip de dans eden bir deliyim Bize gelecek projelerinden bahseder misin? Tabii ki ben albüm düşünmüyorum Klip ya da düetti Daha doğrusu planlarımın içinde yok üretmek ah. Ben gidip un kafanındaki bütün plak şirketlerini yağmalamayı planlıyorum Pompalı bir tüfekle İstersen bu şarkıyı dinleyerek yürek ye. Ve dedikleri Yap. Ama ben bu gece küvette Ölü bulunacağım iletmek istediğim son bir mektup Ve bir jiletle kesilmiş iki tane bilekle Söylediğim her şey için bahane hazır Bu benim alter egon moruk daha ne yazayım Dilimde piton umrunda değilin akapelası Sikiyim dünyayı bu şarkının ana teması çünkü ben hayatı ciddiye alan Biz olmadım şimdiye kadar Bundan böyle de ol deme bana Çünkü siklemem la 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 Ne olursa olsun hiç sikimde değil Ciddiyim dostum kimde değil Dediğimi duydu bitsi kimde değil Siktir et hayatı La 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 Siktir rapimde sahtekar bir sevginin hüznü yok Konuyu yanlış anlamışın ben erkek de yok Recycler'ın kadar fanım yok beni üzmüyor Bu geri zekalı ergen kız fanlarım yüz Biraz daha ağlarsa bu fame olan denyolar Yakında hep partileri dey attı gay dolar Underground gay bara döner ipneler renk atar Ve reklama ihtiyacım yok Jack Fame epey katar Yıllar önce diktiğim ağaç şimdi çıktı meydana Şimdi kimine batıyor topladığım meyveler Ha siktir Anasının ama gibi antifan kazandım Merkez bana küfür küfrediyor sosyal medyada Çünkü gösteriyor Çek Otur ve izle bu rhyme stillerini Hay sikiyim kızırdım bazı ipneleri Çünkü benim adım Bay Sikim de değil <laughs> Çünkü ben hayatı ciddiye alan Birisi olmadım şimdiye kadar Bundan böyle de ol deme bana Çünkü siklemem la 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 Ne olursa olsun hiç sikim de değil Ciddiyim dostum hiç kim de değil Dediğimi duydum bit kimde değil Siktir et hayatı la la Dilim ara sıra sivri ara sıra sihirli Geliyor maç bacakların arasını zilli Oh Artık bu şarkının bir ana teması yok Çünkü demin temanın anasını siktir